Selam arkadaşlar, ben Alper. Bu dersimizin konusu Gauss yasası. Şimdi bu dersimizde daha çok Gauss yasası ile alakalı örnek problemler çözeceğiz. Örnek problemlere geçmeden önce şöyle birazcık Gauss yasasını tekrar edelim. Şimdi burada R yarıçaplı bir yüzey var. Bu R yarıçaplı yüzey Q yükünü sarmalıyor. Burada Q yükünü bu sefer 2R yarıçaplı bir yüzey sınırlıyor. Şimdi biz bir önceki dersimizde ne yaptık? Elektrik alanın bir nokta yükünü oluşturacağı elektrik alanının kapalı bir yüzey üzerinden integrali aldık. Yani kapalı yüzey üzerinden elektrik alanının akısını bulduk, değil mi? Ve bu sonuç elektrik alanın yüzeyin şeklinden bağımsızdı. Yani ne yüzeyin şekline bağlıydı ne de yüzeyin yarıçapına bağlıydı. Örneğin bir R yarıçaplı bir yüzey seçmişsek buradaki gibi buradan bağımsızdı. İşte burada bunu biraz şekil olarak göstermeye çalışayım. Neden? Şimdi biz iki türlü bunu açıklıyorduk. Birincisinde diyorduk ki elektrik alanının değeri R kare ile ters orantılı. Elektrik alan şiddeti R kare ile ters orantılı. Yüzey alanı ise R kare ile doğru orantılı olarak artıyordu. Bir kürenin yüzey alanı R kare ile doğru orantılı olarak artıyordu. Veya herhangi bir yüzey. Şimdi burada bir elektrik alan R kare ile ters orantılı olarak azalıyor. Yüzey alanı R kare ile doğru orantılı olarak artıyor. Biz bunların ikisini çarparsak bu R kareler birbirini götürüyordu ve nihai olarak elektrik akısı yüzeyin yarıçapından bağımsız olarak çıkıyordu. Veya biz elektrik alanı elektrik alan çizgileriyle tasvir ediyorduk. Bu gösterimin ana temel fikri elektrik alanının Q yüküne lineer bağımlı olmasıydı. Örneğin burada görüyorsunuz elektrik alan, mesela noktasal bir yük için burada elektrik alan ifadesi var. Noktasal yük için elektrik alan Q yükünün değeriyle doğru orantılı. Mesela örneğin burada Q yükünden 8 adet elektrik alan çizgisi çıkmış. Burada Q bölü 2 yükünden 4 olarak 4 tane elektrik alan çizgisi çıkmış. İşte ana fikir buydu. Örneğin şimdi burada R yarıçaplı yüzey var. Bu R yarıçaplı yüzeyi 8 adet elektrik alan çizgisi çekiyor, kesiyor. O zaman işte örneğin bu Q yükünü oluşturacağı elektrik alanın bu yüzey üzerinde akısı phi E ise, hatta şöyle 2 phi E ise, örneğin burada 2R yarıçaplı yüzey var. Bu 2R yarıçaplı yüzeyi de yine 8 tane elektrik alan çizgisi kesiyor. O zaman bununki de 2 phi E olacaktır. Tamam. Mesela burada Q bölü 2 yükü var. Ne demiştik? Elektrik alan Q yükünün değeri doğru orantılı. Burada 8 tane elektrik alan çizgisi çıkıyorsa Q yükünden, Q bölü 2 yükünden 4 tane çıkacaktır. Ve nihai olarak R yarıçaplı yüzey 4 tane elektrik alan çizgisi keseceği için sonuç burada phi ne olacaktır? Phi E olacaktır. Yani bunun yarısı olacaktır. Zaten görüldüğü üzere Görüldüğü üzere burada elektrik alan şiddeti ile bir yüzeyin akısı orantılı. Yani bir yüzeyi ne kadar yoğun elektrik alan kesiyorsa veya herhangi bir vektör alan kesiyorsa orada akı, o yüzey üzerine akı o kadar yüksektir. Değil mi? Bu bağıntıdan bunu anlıyoruz. Ve bu bağıntının sonucu görüldüğü üzere yalnızca Q yükün değerine bağımlı. Tamam. Örneğin burada aynı şekilde 2R yarıçaplı bir yüzey var. 2R yarıçaplı yüzeyi 4 tane elektrik alan çizgisi kesiyor. O zaman buradaki akı da phi E olacaktır. Yani nihai sonuç olarak burada şeklen bunu göstermeye çalıştım. Elektrik akısı yüzeyin şeklinden ve yarıçapından bağımsızdır. Zaten şeklinden bağımsız olunca yarıçapından da bağımsız oluyor otomatikman. Tamam. Bunu tekrar vurgulamaya çalıştım burada. Şimdi burada bir çubuk bir de bir yüzey görüyorsunuz. Şimdi bunların oluşturacakları elektrik alan nasıl olur? Onu göstermeye çalışalım. Çünkü biz bu fikri soru çözümlerinde kullanacağız. Bunun nasıl olduğunu bilin diye burada çizdim. Şimdi burada bir çubuk var. Q yüküyle yüklenmiş çubuk. Tabii ben bunları böyle abartılı çizdim. Burada bu bir boyutlu bir çubuk. Ben bunu böyle abartılı çizdim ama bu bir boyutlu. Yani çizgisel yük dağılımı var burada. Ve burada yükler böyle büyük büyük çizdim. Bu sürekli dağılım gösteriyor. Onu da söyleyeyim. İşte gördüğünüz üzere PL. Şimdi şöyle. Bu yükler o kadar çok sıkışıklar ki. Çok sıkışıklar. Ve şöyle bu yüklerin oluşturacakları elektrik alanlar birbirlerini kesmeyecekler. Yani bu oluşturulan elektrik alan şurada birbirine dik bunlar hep. Yüzeye dikler. Pardon, şu noktaya dikler. Çubuğa dikler. Tabi bu çubuğa yakın yerlerde olacaktır. Yani çubuktan uzaklaştıkça burada elektrik alan böyle saçaklanır. Şöyle uzaklaştıkça çubuktan, yani elektrik alanın kaynağından uzaklaştıkça burada elektrik alanında saçaklanmalar olur. Ama çubuğa yaklaştığınız zaman elektrik alan birbirini şey yapar. Tam böyle yüzeye dik olur. Neden? Çünkü şöyle, eğer <clears throat> bunlar birbirine dik olmasaydı ne olurdu? Şöyle şey olurdu. Bunlar birbirini keserlerdi, değil mi? Mesela böyle keserlerdi birbirlerini. Şöyle keserlerdi. Örneğin bir elektrik alan burada olurdu. Bir elektrik alan burada olurdu. Burada olurdu. Mesela bu E1, bu E2. Şimdi bir noktada elektrik alanın iki tane değeri olur mu? Matematiksel olarak tanımsız olur zaten. Bir fonksiyonun ancak bir değeri olur bir noktada, değil mi burada? Ama burada bir noktada iki tane farklı değeri oluyor. Bu da mümkün değil matematiksel olarak. Bu sebeple elektrik alan çizgileri zaten kesişmezler. Kesişirlerse bir noktada iki tane elektrik alan değeri olur. Bu da mümkün değildir. İşte bu yüzden çubuğa yaklaştıkça, yani bu elektrik alanın kaynağına yaklaştıkça elektrik alan çizgileri dikleşecektir. Yani yüzeye yakın yerlerde Elektrik alan dik olacaktır. Tamam. Zaten bunu <clears throat> sınır koşullarını gösterdiğimizde göstereceğiz. Matematiksel olarak da. Elektrik alan sınır koşullarını gösterdiğimizde. Aynı şekilde şöyle bu çubukları biz böyle yan yana koyduk. Yani iki boyut, bir boyut, sonsuz tane bir boyutun birleşiminden meydana gelir. Böyle çubukları biz böyle yan yana koyduk. Ve iki boyutlu bir yüzey yük dağılımı oluşturduk. Aynı şekilde yüzey yük dağılımında da elektrik alan çizgileri yüzeye diktir. Tamam. Şu yüzeye dik olur elektrik alan çizgileri. Tamam. İşte ben burada birkaçını çizdim. Yani sadece bir tanesi için çizdim. Tüm elektrik alan çizgileri yüzeye dik mesela. Burada da burada E. E böyle. Hatta şöyle kalem değiştireyim. Şöyle daha açık bir renk. Şöyle yapayım. Böyle. Bu da şöyle elektrik alan bu. Burada elektrik alan yüzeye diktir. Tamam. Ama dediğim gibi yine yüzeye yakın yerlerde. Yüzeyden uzaklaştıkça burada elektrik alana saçılmalar olur. Mesela örneğin şöyle şunu değiştireyim. Şöyle. Şöyle elektrik alanda saçılmalar meydana gelir. Elektrik alanı şöyle saçılır. Yani yüzeyden uzaklaştıkça burada görüldüğü üzere dik olmaz. Tamam. Elektrik alan saçılması olur. Tamam. Şimdi bir tane alıştırma çözelim. Çünkü videoda daha fazla uzatmayalım. Sonra diğer alıştırmalara geçeriz. Birden fazla alıştırma çözeceğim. 4-5 tane alıştırma çözeceğim. Şimdi serbest uzayda z ekseni boyunca duran düzgün çizgisel yük yoğunluğuna sahip sonsuz çubuk için elektrik alanı Gauss yasası ile bulunur. Şimdi Gauss yasasının zaten pratikte kullanımı sınırlıdır. Ancak Gauss yasasını biz simetrik yük dağılımları için kullanabiliriz. Tamam. Şöyle Gauss yasası ifadesini bir daha yazayım. Şöyle bir elektrik alanının yüzey üzerinden, kapalı bir yüzey üzerinden çizgi integrali eşittir. Yükü kapalı yüzeyin sarmaladığı toplam yük bölü S0'dı. Tamam. Şimdi biz yüzeyi, şuna Gauss yüzeyi denir. Gaussian surface yazıyor burada. Gauss yüzeyi denir şu yüzeye. Bu yüzey kapalı bir yüzey ve yük dağılımını sınırlayan bir yüzey. Çevreleyen bir yüzey. Şimdi biz elektrik alanı öyle seçeriz ki Gauss yüzeyi boyunca, yani integral alacağımız yüzey boyunca elektrik alan şiddeti sabit olur. Tamam. Elektrik alan şiddeti sabit olduğu zaman biz elektrik alanı integrasyon dışına alabiliriz. Ve böylece elektrik alanı ifadesini kolay bir biçimde elde edebiliriz. Ana fikir bu. Şimdi burada bir boyutlu yük dağılımı var. Burada çizgisel bir yük dağılımı var. PL.
Şimdi şöyle silindirik bir Gauss yüzeyi var. Ben burada bu şeyin az önce bir çubuğun nasıl elektrik alan oluşturacağını gösterdim. Yüzeye dik yönde, radyal yönde elektrik alan oluşturur. Yani şöyle yüzeye dik biçimde radyal yönde elektrik alan oluşturacaktır. Şu da yüzey normalimiz N. Tamam mı? Burada yüzey normali ile elektrik alan aynı yönlü. O yüzden E çarpı N şapka ne olacaktır? E'nin şiddetini verecektir. Tamam. Çünkü bu nedir aslında? E'nin şiddeti çarpı N şapkanın büyüklüğü çarpı birim vektörün büyüklüğü çarpı kosinüs sıfırdır. Kosinüs sıfır çünkü aralarındaki açı sıfır burada. Kosinüs 0 1. Birim vektörün uzunluğu zaten 1. Uzunluğu bir birim olan vektöre birim vektör denir. Bu da E'nin şiddetini verir. Yani E'nin şiddetinin kendisini verir. Şimdi işte biz Gauss yüzeyini öyle akıllıca seçtik ki bu Gauss yüzeyi boyunca elektrik alanının değeri aynı. Zaten neydi bir boyutlu yük dağılımında? PL çarpı DL bölü R kare çarpı R şapkaydı. Burada görüldüğü üzere bütün elektrik alan çizgileri R şapka radyal yönünde. Mesela örneğin böyle. Tamam. Hep yüzeyden dışa doğru. Tamam. Ve R yarıçapı sabit olduğu için bu yüzey boyunca, yani bu silindirik yüzey boyunca R yarıçapı sabit olacağı için ne olacaktır? Elektrik alan değişmeyecektir. Yani yüzey üzerindeki her noktada elektrik alan değeri aynı olacaktır. Tamam. Şimdi o zaman yazalım şu integrasyonun sonucunu. S burada kapalı yüzey. Görüldüğü üzere bu Gauss yüzeyi ve kapalı bir yüzey, silindirik yüzey. E çarpı N şapka çarpı ds. Bu da ne eşit? Q3 bölü S0'a eşit. Bu Q3 neydi? Kapalı Gauss yüzeyinin sarmaladığı toplam yük miktarıydı. Dediğim gibi burada elektrik alan N vektörü hiç 0 derecelik açı yapıyor birbirleri, yani birbirlerine aynı 0 derecelik açı yapıyorlar. Ve elektrik alanının yüzey boyunca değeri sabit olduğu için ben burada elektrik alanı integrasyon dışına alabilirim. Buradan ne olacaktır? E'nin şiddeti çarpı toplam yüzey alanı ds eşittir Q iç bölü S0 olacaktır.
Şimdi şöyle ds burada ne? Şimdi arkadaşlar kapalı yüzey üzerine integral alıyorduk. Şimdi burada yüzey normali n bu yönde. Elektrik alan R radyal yönde ve bunlar birbirine dikler. Yani üst yüzey boyunca elektrik alanla yüzey normali birbirine dik olduğundan bu iç çarpımın sonucu sıfır olacaktır. Ve biz akıyı yalnızca nerede hesaplayacağız? Şu kısımda hesaplayacağız. Yani üst kapaklarda hesaplamayacağız da yan yüzeylerde hesaplayacağız. Tamam. Şimdi toplam yan yüzeyin yüzey alanı ne olur burada? Aslında bu integral o. Tamam mı? Şimdi biz buradan silindiri kestik. Şöyle makasla şuradan kestik örneğin. Şöyle kestik, açtık. Tamam mı? Şimdi şu uzunluk ne olacaktır? Şu uzunluk ne olacaktır? Aslında şu çemberin yarıçapı olacak, çemberin çevresi olacaktır. O da ne olur? 2 pi r olur. Sonra şurası ne olacaktır? Şu h yüksekliği olacaktır. Tamam mı? Şu toplam yüzey alanı ne olacak? 2 pi r çarpı h olacak. E'nin elektrik alan şiddeti çarpı 2 pi r h eşittir Q iç bölü E0. Şimdi ikinci adıma geçelim. Kapalı yüzeyin sarmalığı toplam yük miktarını hesaplayalım. Tamam. DQ ne? Hatta şöyle DQ bölü DL eşittir neydi? PL idi. Yani birim uzunluktaki yük, yani çizgisel yük yoğunluğu neydi? DQ bölü DL idi. Buradan DQ ne olacaktır? PL çarpı DL olacaktır. Tamam. Şimdi biz ne hesaplayacağız? Şu yüzeyin sınırı toplam yük miktarı değil mi? Şimdi toplam yükü bulmak istiyorsak ne yaparız? DQ yükleri integre ederiz. Yani şöyle. Şurada DQ yükü aldım bir tane. Tamam mı? Diferansiyel L uzunluğundaki DQ yükü. DL uzunluğundaki DQ yükü. Şuradan başlayarak H'a kadar ne yapacağım? Bu yüklerin hepsini toplayacağım. Ve buradaki toplam yüke erişeceğim. Şimdi burada integrasyon değişkeni ne? DL, PL sabit çünkü düzgün yük yoğunluğuna sahip bu çubuk. DL nereden nereye değişiyor? Sıfırdan H'a kadar değişiyor. H sıfırken DQ 0. H'a geldiğimizde de ne olacaktır DQ? Toplam yük Q iç olacaktır. Buradan Q iç ne olur?
Eşittir. Q3 buradan PL çarpı H olur. Tamam. O zaman biz burada Q3 yerine PL çarpı H yazarsak bu çizgisel yük yoğunluğunun oluşturacağı elektrik alanı bulabiliriz. E çarpı 2pi RH eşittir PL çarpı H bölü E0. H'lar burada birbirini götürür. Ne olur? E elektrik alan şiddeti ne olacaktır? PL bölü 2pi E0 çarpı R olacaktır. Doğru mu yaptım? Evet. Bu elektrik alan şiddeti. Evet. Elektrik alan vektör olarak nasıl yazarız? Dediğim gibi burada elektrik alan radyal yönde olacağı için elektrik alan ifadesi ne olacaktır? PL bölü 2pi E0 çarpı R çarpı R şapka radyal yöndeki birim vektör. Tamam. Şimdi bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden problem çözümleriyle devam edelim.